Herkese selamlar arkadaşlar, ben Özgür Bilgisayar'la Minecraft'ta SurvivalGames oynuyoruz. De ismi değişik bir map'teyiz ve CraftRise server'ındayız arkadaşlar. Bu map'in ismini hep unutuyorum, hep de söylemeye üşeniyorum. Moon Base nine diye map ismi mi olur ya? <coughs> Evet. Abi bunun ortasına gitmek de sıkıntı. Şimdi şu yukarıya çıkmaya çalışsak o da sıkıntı. Ne yapsak? Ama şu yukarıya çıkmayı başarırsak var ya, ee, başkası da çıkmaya çalışmazsa, yani bizden önce çıkan olmazsa çok rahat olur. Şuradan mı çıksam, şuradan mı çıksam, şuradan sağı seçeceğim. Hadi gülüm. Evet, güzel. Bir şeyler alabildik en azından. Şu alfayı bir öldürebilirsek yetişip. Eyvallah canım. Ayrım. Şimdi şöyle gidelim. Şu arkadaşı önce bir yakarsak büyük ihtimalle alırız, oltası yoksa. Olduğunu da sanmıyorum. Evet. Arkaladım ama yapacak bir şey yok abi. Adam arada sırada F beş yapması gerektiğini bilmiyorsa. Şöyle. Dostum bir anda arkana dönsen bana rekt atma şansın var. Elinde cobweb olduğunu görüyorum ama ne zaman koyacağın hakkında hiçbir fikrim yok. Kendini sıkıştırdı salak. Bunu bir ben yap, bir, bir ben yaparım, bir de sen yaparsın. Başka yapacak kadar beceriksiz kimse yok, buna emin ol. <coughs> Evet. Şöyle. Sonunda ya abi, en azından sonunda bir istediğim el, istediğim gibi giden bir el var yani oynadığım. Şöyle şurada chest var. Belki bir olta çıkma şansı var. Olta çıkarsa güzel olur diyecektim ama çıkmadı. Yay çıktı. Olur, olsun, bununla da idare ederiz. Ee, oltayı yay niyetine kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Abiciğim, su olmayan map'te bu kadar teknenin ne işi var ya? Şöyle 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 şu tarafa gidelim. Şu arkadaşa bir selam verelim. Verebilirsek tabi. Alabilirse alır, alamazsa yapacak bir şey yok. Nereye gitmiş bu arkadaşlar? Evet, güzel seti var arkadaşın. Harbiden. Ben harbi beceriksizlikte çığır açmış bir insanım şu sıralar. Ama en azından kill alabiliyorum. <laughs> Evet. Arkadaşta da olta yokmuş. Bu tabii ki onun oynayışını da etkiledi. Ve bizde olta olmaması da bizim oynayışımızı etkiliyor ama en azından F N S'imiz var. Bu bizim işimizi görüyor. Evet, arkadaş geldi bir tane daha. Kankacım, team yasak, kusura bakma. Üzgünüm. Gerçekten hani insanların hakkına giremem ben şu anda team olup bu oyundaki diğer insanların hakkına giremem. Ee, bu oyun solo modunda olduğumuz için team olmak istiyorsan Team S C'ye gireceksin. Ee, şöyle gidelim. dört kill'imiz var. sekiz kişi hayatta. Bir olta yapsak mı? Crafting'imiz yok. <coughs> Bu arada korona değilim arkadaşlar. Ee, ben çok aşırı derecede sigara içen bir insandım. Sigarayı bırakmaya çalışıyorum şu sıralar. Bayağı bir azalttım. Hani günde en fazla, yani en fazla içsem günde beş tane içiyorum şu an. Bir aralar günde dört pakete kadar çıkarttığım oldu. Ee, tabii için, insan içindeki sıkıntıyı sigarayla atabileceğini sanıyor bazen. Ee, sigaradan medet umuyor. Bu da gitgide arttırmasına sebep oluyor. Şu anda bırakmaya çalışmamın sebebi başka gerçi. Hani bilen biliyor. Kankacığım seni de arkaladık ama inan kusura bakma. Yapacak bir şey yok. Orada chest'i kırmaya çalışacağına, açılmayan chest'i açmaya çalışacağına birazcık gelişmeye çalışsan gelişirdin. Bizim oltaya ihtiyacımız var abi. Hani gerçekten şu anda oltanın bize ne kadar faydası olur anlatamam. Ee, chest'lerden çıkmıyor. Adam kesiyoruz çıkmıyor. Yapacak bir şey yok. Şeye, desteğe doğru gideceğim mecburen. Ha, umarım bu oyunu kazanabilirim. beş kill aldık. Hani gerçekten oyun çok iyi gidiyor. Ee, bu arada yarın şey, e, eğer bir sıkıntı çıkmazsa Ensar'la P U B G videosu çekeceğiz. Kardeşim sen, sen de olta var gibi duruyor biliyor musun? Gelsene. Gel la, bir şey olmaz. Ucunda gerçekten ölüm olmayan hiçbir şeyden korkma. Bir sevdiklerini kaybetmekten korkabilirsin bak. Bende o korku çok fazla vardı. Sağ olsun boşa da çıkmadı o korku yani. Çok yaşadım o şeyi. Ee, bak kanka. Kaçarak bir şey elde edemezsin. Sen bu oyunu zaten kaybedeceksin. Şu, sete, şu haline baksana ya. Neyse en azından şöyle yapalım. Bir sword yapalım. Ondan sonra şunu şöyle yapalım. Evet. Bir tane olta yapalım.
Okey. Bakalım ortada başka iron kalmış mı? Sanmıyorum zaten ama. Şöyle şunu bir yiyelim. Evet, az önceki herife doğru gideceğim ya. Başka bir adama doğru gitmek istemiyorum. Ee, bir kişi daha ölürse deathmatch başlar. Ki öldü de bir dakika sonra deathmatch başlayacak. Eğer o bir dakikada şu arkadaşı da biz öldürmeyi başarırsak çok ee, tatlı olur. Deathmatch'te işimiz daha kolay olur sayı az olduğu için. Hadi ama. Kaçma bu kadar bebek. Öleceksin. Ya şimdi ölmesen deathmatch'te öleceksin. Bu neyin şeyi ama ya? Neyin havasındasın sen ya? Birisi bana Ender Pearl atamaz mı ya? Nasılsa bug var sunucuda. Bu arada arkadaşlar bu oyunu kazanmasam da bu videoyu atma şansım var. Çünkü sunucuda gerçekten Ender Pearl bug'ı var. Ya kardeşim o oltan tövbe estağfurullah. İlla küfür mü ettireceksiniz ya? Ulan eninde sonunda öleceksin. Di hadi şimdi kaçtın. Deathmatch'te nereye kaçacaksın ya? Aman kodum geri zekalısı. Evet. Evet. Görüyoruz tiplere bak. Şu arkadaş çok sıkıntı. Evet. Şu arkadaş çok sıkıntı gerçekten. Bu arkadaşı kesmemiz lazım ki o zaman bu adamlara odaklanmayacağız abi. Ama şu piçe çok gıcık kaptım. Onu ne zaman keseceğim bilmiyorum da. Şu arkadaşı halletmemiz lazım, şart yani. Abicim olta atılırken bile drop girer mi bir oyuna? Bu kadar da ama harbi fazla ya. Kardeşim sword'un yok mu senin? Ha? <clears throat> Niye sadece ok kullanıyorsun? Attığı oklardan da bir tanesini alamamışız ki. Ya Allah Allah, oltan da var. Gel işte, kaçma. Ya bu kadar da kaçılmaz ama var ya. Hani deathmatch'teyiz abicim. Gel adam gibi vs at işte. Niye kaçıyorsun? Setin benden iyi. Kılıcın benden iyi. Durumun benden iyi. Niye hani rod spam, bow spam yapıyorsun? Full olta yay adamın işi. Başka bir şey yok. Kılıç kullanmayacaksan bir anlamı yok kardeşim bu oyunu oynamanın. Hadi. Kaçma la. Of. Cidden işkenceymiş bu herif ya. Ne yapayım, bir insan bu kadar defansif oynamaz ya. Gir lan oraya. Gir, cehennemin dibine kadar yolun var zaten.
Oku da bitmiyor şerefsizin, kaç tane yaptıysa. Abi burada buna ölürsem sinir krizi geçiririm ya. Videoyu atarım ama harbi harbi sinir krizi geçiririm. Güzel. Zor oldu ama oldu. Şunu giy. Canımız az bir şey dolsun bu arada, girelim biz de şeye, yoksa çarpılarak öleceğiz burada.
Ebelik amı.
Demeye kalmadı, bir kere çarpıldık ama yırttık. Nerede o arkadaş? F N S var mı? Var. Olta var mı? Var. Kankacım bak, na-, sana normalde set verirdim. Eşit V S atardım. Ama kusura bakma. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazandık yedi kille. Ee, diyeceğim başka bir şey yok. Hani zaten bir konumuz yoktu. Kendinize iyi bakın. Ee, videoya yorum yapmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.